Workers of the world, unite.
Gece gelen telegram dört heceden ibaretti: Uyudun mu? İmza yok. Bu dört hece bile çok. Bakıyorum ekrana, ekranda bir yara, ekranda bir resim. Uyumayanın, elimle çizmişim. Saat 1, saat 3, saat 5, polis düdükleri, alarmlar. Yatağım bozulmamış, ekranda bildirimler. Bazıları onun el yazıları. Gece gelen telegram 4 saniyeden ibaret. Tutuşmuş bir bombayla sürpriz bir fotoğraf. Odam geceden ibaret. Bakıyorum gece gelen telegrama. O mükemmel bir kafa, mükemmel bir yürek. Yumruklarıyla erkek, gözleriyle çocuktu. Hudutsuz ve Allahsız bir baştı o. Yoldaştı o. Düşmanlar kına yaksın, dostlar girsin saflara. Sen gözyaşı göstermeden ağlayacaksın gece gelen telegrama.